Yine karşıya gidelim.
He?
Karşıya. Araba gelsin.
Ne arkadaşlar? Bekleyin. Bir dakika arkadaşlar.
Koş.
Geldim arkadaşlar. Bugün Sandbox'un dışarıda part 3'ünde karşınızdayız gördüğünüz gibi.
Koş.
Sandbox'un part 3'ü arkadaşlar gelecek demiştim size. Geldi gördüğünüz gibi. Sandbox part 3. Şimdi.
Köpek geliyor.
Köpek mi?
Hadi geç.
Ne köpeği ya? Ha. Evet. <laughs> Köpek. Çimenlik alanlardayım ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çimenlik alanlardayım. Şimdi hemen geçelim karşıdan karşıya arkadaşlar. Oh, şöyle bir toprakta yürüyelim. Bakın. Şöyle güzel bir yerde yürüyelim ya. Değil mi arkadaşlar? O çimlerde ayakkabısız koşmak isterdim, çorapsız. Severim ben kumda falan koşmayı. Bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Yine kırılmaz duvarımızı alıyoruz. Ve buraya buz koyuyoruz. Bu buzu araştırdım arkadaşlar. Buz su olarak eriyormuş, bilmiyordum. Bu buz böyle kalıyor sanıyordum. Biraz da merkür koyuyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi uranyumu koyuyoruz. Bir tane yeter. Bir tanesi bile burada felakete yol açacak. Olmadı. Şimdi o zaman güzel bir şey yapacağız. Şöyle. Birazdan katliam çıkacak. Bakın şimdi. Pot. Gördüğünüz gibi sular havaya uçtu arkadaşlar. Ünlü kulaklığım yine yanımda. Şimdi beyaz kağıt alıyoruz. Kulaklık çıktı ya. Bir dakika arkadaşlar. Evde çektiğimiz videolardan daha güzel bence. Arkadaşlar bu tarz böyle dışarıda istiyorsanız bana söyleyin, ben dışarıda çekerim. Şimdi arkadaşlar Buradan geliyoruz ve tuğla alıyoruz. Tuğla daha güzel şeylere yol açacak. Şimdi buraya su dolduruyoruz. Şöyle bakın. Böyle yapıyorum. Ki 3 parmakla dolsun. Daha hızlı dolsun. Arkadaşlar bu kadar suyumuzu koyduktan sonra geliyoruz ve buraya kar, bir stek kar boşaltıyoruz. Biz böyle bir stek diyoruz biliyorsunuz ki sandbox'ta. Ve buraya işlenmemiş yağ döküyoruz. Ve talaş. Bunları yaptıktan sonra bayağı da yoruldum, bayağı yürüdüm. Bu taşlı alanlardayım. <sighs> Buraya ateş kattıktan sonra da biraz katliam çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunları yaptıktan sonra buraya petrol döküyoruz arkadaşlar. Buraya çokça bir petrol dökmeliyiz. Bu petrolü döktükten sonra nasıl da mı alırdı ya. Petrol döktükten sonra kum ve çimento, daha bir şey koymuyoruz. Ve bir stek bir büyük uranyum koyuyoruz. Bunu koyduktan sonra patladı gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Böyle şeyler yapabilirsiniz ama şimdi ikinci şeyimize geçelim. Arkadaşlar geliyoruz. Buradan sigorta alıyoruz. Sigortaya isminizi yapıyorsunuz. Mesela ben hiç ismimi söylemedim size. Gizli kaldı hep. Burada görebilirsiniz. Söylemeyeceğim yine de. Kerem. Şimdi buraya bir ateş kattığımız an gördüğünüz gibi bir yere gitti, bir yere gitti, gitti, bir yere gitti. Şöyle bir gösteri vardı. Şimdi bunun part 3'ünü gelmesini istiyorsanız
Telefonu biri elinden alacak.
arkadaşlar söyleyin. Bunun uf bayağı yoruldu. Part 3'ü gelecek. Sus. Şimdilik görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.